Kardeşlerim, bugün size genç yaşta vefat eden çok sevdiğim bir kardeşimden bahsedeceğim. Çünkü onu dün gece rüyamda gördüm. Namazlarını kılan, ibadetine dikkat eden otuzlu yaşlarda bir kardeşimdi. İmanlı bir şekilde vefat etti ve Rabbim onu huzuruna aldı. Ve bana rüyamda size de anlatmam gereken bir husus söyledi. Onu da sizinle paylaşacağım. Ama önce gelin güzel bir ölümün güzel bir hayatla olabileceğini anlamak için birkaç hakikati beraber tefekkür edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Şimdi kendimize şu soruyu soralım. Nasıl yaşıyoruz? Neyin peşinden koşuyoruz? Kalbimize neyin muhabbetini dolduruyoruz? Rabbimiz Bakara suresi yüz altmış beşinci ayette buyuruyor ki, İnsanlardan öylesi de vardır ki başkalarını Allah'a denk tutar da Allah'ı sever gibi onları sever. İman edenlerin Allah'a olan sevgisi ise daha güçlüdür. Keşke o zalimler o azabı gördükleri zaman anlayacakları gibi şimdi anlasalardı bütün kuvvetin Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın azabının pek çetin olduğunu. İşte bu ayet bizi ikaz ediyor ve bazı insanların sevdiği şeyleri haşa Allah'ı sever gibi sevdiklerini ve onların peşinden koştuklarını, onlar için yaşadıklarını, sadece onları elde etmek için çalıştıklarını ve bunun ise çetin bir azabı netice vereceğini söylüyor. O zaman gelin neyi nasıl seveceğimize beraber bakalım ve dünyadan başlayalım. Bakın, dünyanın üç yüzü vardır. Birisi Cenab-ı Hakk'ın esmasının aynası olan yüzdür. Biz o yüze baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın esmasını talim ederiz. Mesela bir ağaca baktığımızda Allah'ın Rezzak olduğunu, Rahman olduğunu, Alim olduğunu anlarız. Başımızı semaya kaldırıp yıldızlara baktığımızda Allah'ın Aziz olduğunu, Kadir olduğunu anlarız. Bu cihetiyle dünya Rabbimizin esmalarını bize tanıtan bir okul gibidir. Dünyanın ikinci yüzü ise ahiretin tarlası olan yüzdür. O tarlayı ekeriz. Mesela buraya bir vakit namaz ekeriz, onun meyvesinden ebediyen istifade ederiz. Ya da bir tesbih ekeriz, Subhanallah gibi, o tesbihin meyvesinden cennette ebediyen istifade ederiz. İşte dünya bu kadar mümbit bir tarladır. İşte dünyanın bu iki yüzü sevilir. Yani dünyanın bu iki yüzüne Allah hesabına bakıp onları sevebiliriz. Ama bir de dünyanın üçüncü yüzü var. O dünyanın üçüncü yüzü insanın hevesatına bakar, insanın gafletine bakar ve ehli dünyanın oyun yeri olan yüzdür. İşte o yüz çirkindir çünkü fanidir, zaildir, geçicidir, elemlidir ve aldatır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu yüzün Allah katında sinek kanadı kadar kıymeti olmadığını bize Bildirmiştir. Buradan hareketle Bediüzzaman Hazretleri der ki, işte bu yüzden, yani bu yüzün Cenab-ı Hakk'ın katında sinek kanadı kadar kıymeti yok ya, işte bunu anlayan adam ne dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun bak. İhtiyarlık şafağı kulaklarının üstünden tulu etmiş, başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış, vücudunda tavattuğun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürdeki say ve çalışmalarına bağlıdır. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan der. Evet, ölüm sekeratı uyandırmadan evvel, şu imtihan meydanı kapanmadan evvel, Azrail emanetini almaya gelmeden evvel uyanmak gerekir. Çünkü uyanmazsak bizi neyin beklediğini yine Bediüzzaman Hazretleri ifade edip diyor ki, yarın seni zillet ve rezaletlere maruz bırakmakla terk edecek olan dünyanın sefaatini, yani günahlarını, ahlaksızlığını, o dünyanın üçüncü yüzünü bugün kemali izzet ve şerefle terk edersen pek aziz ve yüksek olursun. Fakat vaziyet makusu olursa netice de makusu olur. O zaman şerrini alırsın ve hayrını bırakırsın. Yani dünyanın üçüncü yüzünü terk edersek aziz ve yüksek oluruz. Eğer terk etmeyip de şeytanın ayak izlerini takip edip nefsimize uyarsak, dünyanın oyun yüzü olan o yüzüyle oyalanırsak o zaman pek alçak ve sefil oluruz. İşte bu hakikati anlamalıyız ve kalbimize bu fani dünyanın muhabbetini koymamalıyız. Ve sürekli bizi dünyaya çağıran, dizisinden filmine, şarkısından dünyevi lezzetlerine, kötü arkadaşlara kadar, nefsin bize güzel gösterdiği her şeye kadar, şeytanın ayak izlerine kadar, o lezzetlere kadar hepsine şunu söylemeliyiz. Yani özetle bizi dünyaya çağıran ne varsa hepsine şunu söylemeliyiz. Beni dünyaya çağırma. Ben ona geldim fena gördüm. Dema gaflet hicab oldu ve nuru hak nihan gördüm. Bütün eşyayı mevcudat birer fani muzur gördüm. Vücut desen onu giydim. Ah ademde çok bela gördüm. Hayat desen onu tattım. Azap ender azap gördüm. Akıl aynı ikab oldu. Bekayı bir bela gördüm. Ömür aynı heva oldu. Kemer aynı heba gördüm. Amel aynı riya oldu. Emel aynı elem gördüm. Lezzet aynı elem oldu. Vücutta bin adem gördüm. Habib desen onu buldum. Ah firakta, ayrılıkta çok elem gördüm. Diyor, bunu söyle. Çünkü o bizim davet edildiğimiz o fani dünya var ya, davet edildiğimiz o fani olan, zail olan o dünyanın üçüncü yüzü var ya, insana bir üzüm yedirir, yüz tokat vurur. Ve bununla beraber de ruhumuzda ayrılık izleri bırakır. Günahların ağır yüklerini bırakır ve en nihayetinde bizi öyle bir noktada terk eder ki şunu söyleriz. Ömrüm bitti, bu ömür ve gençliğin meyvelerinden elimde elem verici günahlar, zillet verici elemler, dalalet verici vesveseler kalmıştır. Ve bu ağır yük ve hastalıklı kalp ve hacaletli yüzümle kabre yakınlaştım. Vefat eden ahbab, akran ve akaribim gibi kabir kapısına yanaştım. O kabir bu fani diyardan ebedi bir ayrılık ile ebedül abad yolunda kurulmuş, açılmış evvelki menzil ve birinci kapıdır. İşte ben bu kapıya yaklaştığımda anladım ki bu bağlandığım ve meftun olduğum şu dar dünya halıktır, gider ve fanidir, ölür. Ve içindeki mevcudat dahi birbiri arkasından kafile kafile göçüp kaybolur. Ve bu dünya bir lezzet verse bin elem takar, bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Madem kardeşlerim dünyanın fani olan yüzü böyledir, o zaman o fani yüzden yüzümüzü çevirelim ve diyelim ki güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub, çünkü zevale mahkum olan hakiki güzel olamaz. Aşk-ı ebedi için yaratılan ve ayne-i samet olan bu kalp ile sevilmez ve sevilmemeli diyelim ve dünyanın o üçüncü yüzündeki fani lezzetleri terk edelim. Sonra da kalbimizle hakikata müteveccih olup nefsimizin kulağına şunu fısıldayalım. Yalnız biri iste, çünkü başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değil. Biri gör, başkaları her vakit görünmüyor. Zeval perdesinde saklanıyor. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, çünkü ona ait olmayan sözler malayanidir ve faydasızdır. Madem hakikat böyledir, gel ey hayata çok müştak, ömre çok talip ve dünyaya çok aşık ve hadsiz emellerle ve elemlerle müptela bedbaht nefsim, uyan, aklını başına al. Nasıl yıldız böceği kendi ışıkçığına itimat eder, gecenin hadsiz zulümatında kalır. Ama bal arısı kendine güvenmediği için gündüzün güneşini bulur. Aynen öyle de kendine, vücuduna ve enaniyetine dayansan, güvensen yıldız böceği gibi olursun. Ama sen o fani vücudunu, o vücudu sana veren Allah'ın yolunda feda etsen bal arısı gibi olursun. Öyleyse fena et, feda et ta beka bulsun. Beka bulsun, yani ömrümüzü, nefesimizi, gücümüzü, kuvvetimizi, kudretimizi, Allah'ın verdiği bütün nimetleri Allah'ın yolunda feda etmek lazımdır. Nefsin yolunda feda etmemek lazımdır. Nefsin vesveselerinden, desiselerinden uzak durmak lazımdır. Nefsimizin kalbimizi bağlamaya çalıştığı o dünyanın üçüncü yüzünden uzaklaşmak ve nefsimize şunu söylemek lazım. Ey nefsim, madem dünya fanidir, madem ömür kısadır, madem lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem ebedi hayat burada kazanılacaktır, hem madem bu dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirani dünyanın gayet hakim bir, kerim bir müdebbiri var, yani Allah var, hem madem ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez sırrınca teklifi malaytak yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler hepsi kabir kapısına kadardır. Öyleyse dünya için ahiretini unutma, ahiretini dünyaya feda etme, ebedi hayatını dünyevi hayat için bozma, maleyani şeylerle ömrünü telef etme, kendini misafir bil ve misafirhanenin sahibi olan Allah'ın emirlerine göre hareket et ve selametle kabir kapısını aç ve ebedi saadet diyarı olan cennete gir. Rabbim bu hakikatleri anlamayı ve ebedi saadet diyarı olan cennete gidebilmeyi hepimize nasip eylesin kardeşlerim. Şimdi sohbetin başında söylediğim o kardeşime gelelim. Bakın o kardeşimizle biz tanıştığımızda çok sıkıntıdaydı. Çok böyle manevi sıkıntıları vardı, kötü alışkanlıkları vardı. Biz iki yıl kadar kimi zaman uzaktan, çünkü başka bir ilde yaşıyordu. Yani telefon ve mesajla, bazen de oraya gittiğimde yüz yüze görüşüyorduk. Ve bu iki yıllık süreç içerisinde o kardeşimiz tövbe etti, namaza başladı, kaza namazlarını kıldı, bütün kötü alışkanlıklarını terk etti ve ilim tahsil etmeye ve kitap okumaya başladı. Yani iki yıl gibi kısa bir süre içerisinde hatta en son çevresindeki insanlara bir şeyler anlatacak noktaya gelmişti. İki yılda bu noktaya geldi. Teheccüdlerini kılardı, kaza namazlarını bitirme noktasına gelmişti ve vefat etmeden bir ay önce bir kanser rahatsızlığına yakalandığını öğrendi. Biraz da geç kalmıştı ve o kardeşimiz ahir ömrünü tertemiz bir şekilde geçirerek vefat etti. Bakın Rabbimiz Zümer suresi elli üçüncü ayette ne buyuruyor? Ey nefislerine uyup da sınırlarımı aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphe yok ki O çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. İşte o kardeşimiz de bu ayetin sancağı altına girdi ve tövbe etti. Ve inanıyorum ki Rabbim onu affetti ve tertemiz bir şekilde huzuruna aldı. İşte ben bu kardeşimizi rüyamda gördüm. Rüyamda çok güzel bir cennet bahçesindeydi. Çok rahattı, ferahtı. Hocam ben burada çok rahatım. Beni burada çok güzel karşıladılar. Allah benim tövbemi kabul etti. Benim günahlarımı affetti. Beni soranlar olursa ben çok rahatım. Anneme de söyle ben çok rahatım. Bir de anneme söyle çok tövbe etsin ve namazlarını aksatmasın dedi. Tabii ki annesinin nazarında aslında bu nasihatı hepimize söyledi. Annesi zaten namazlarına dikkat eden çok dindar bir teyzemiz. Aslında bunu hepimize söyledi. Yani şunu söyledi. Namazlarınızı kılın, ibadetinize dikkat edin ve tövbe edin. Ben de bunu hem kendi nefsime hem de size haber vermek istedim. Kardeşlerim, Allah'ın rahmetine ümit kesmeyeceğiz, tövbe edeceğiz, dua edeceğiz, ibadetlerimizi aksatmayacağız. Rabbim de hepimize cennetini nasip edecek. Rabbim hepimize imanla kabre girmeyi nasip etsin, bizi affetsin, cennetiyle, cemaliyle şereflendirsin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için de Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun.